Merhaba arkadaşlar, Otomobil kırk dört kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Lastik hava basınç kalemi. Şu görmüş olduğunuz kalem. altı liraya aldım internetten daha öncesinde. Şu anda da fiyatları aynıdır. Yaklaşık bir ay oldu alalı. Ee, bunun da şimdi lastiğimizdeki havayı bir ölçelim. Kaç P S I hava varmış. Ben daha öncesinde test etmiştim. Doğru ölçüyor. Böyle, e, kalem gibi asma yerde yapmışlar. Cebinize takabiliyorsunuz. Yanında taşıyabilirsiniz. Arabanın bagajında bulunabilir. E, gerekli bir şey olduğunu düşünüyorum. En azından lastiğin P S I'ni ölçersiniz. Çünkü, e, şöyle söyleyeyim size. Çoğu benzinliklerde yanlış ölçümler oluyor. Onu söyleyeyim. Lastikçilerdekiler genelde doğrudur. Şöyle bakalım kaç P S I hava varmış lastiğimizde. Şu an, e, kamerayı da tek elimde tuttuğum için biraz zor oluyor. Buradan sibaba takalım. Tam oturtturamadık. Heh, şimdi oldu. Ortalama lastiğimizde şu an yirmi yedi yirmi sekiz P S I bir hava var. Ön lastiğimizde düşük. Bunun otuz iki P S I olması gerekiyor. Ben en azından dört lastiği otuz iki yapıyorum ki daha sağlıklı şekilde olsun diye, hepsi eşit olsun diye. Ee, malum hava bir soğuyor, bir ısınıyor. Havasının düşmesi normal. Tabii tekerle çektiğim için de birazcık zor oluyor. Onu da belirtmek isterim. Ee, şimdi anlatacaklarım bu kadar. Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.